Bi Dolu Futbol YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Süper Lig'de bir haftayı daha geride bıraktık. Bu hafta Trabzonspor'un bay geçmesi sebebiyle üç büyüklerin taktik analiziyle karşınızdayız. Galatasaray'ın aldığı iki sıfırlık galibiyet, Fenerbahçe'nin deplasmanda, Beşiktaş'ın ise kendi evinde beşlemeleri ve bu işleri yaparken neleri tercih ettikleri, hangi oyunu ortaya koydukları. Biraz bunlara kafa yoracağız. Hazırsak Bi Dolu Futbol on ikinci hafta taktik analiz başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Maç analizi videosunda bu hafta haftaya rakiplerinden daha önce başlayan Galatasaray ile açılış yapacağız. Maçların oynandığı takvime göre kronolojik sırayı oluşturuyoruz. Galatasaray geçen hafta oynadığı Alanyaspor maçında kırmızı kart gören Sacha Boey ve Abdülkerim Bardakçı'nın yerine sağ bekte Dubois ve Nelson'un partneri olarak Emin Bayram'a görev verdi. Sol bekte ise Galatasaray dört sezon önce katılan ve istenilen performansı veremeyen çeşitli kiralık dönemlerinin ardından bu maç Okan Hoca'nın şans vermesiyle tekrar forma süresi almaya başlayan, aldığı süreyi de iyi değerlendiren Emre Taşdemir şans buldu. Maç öncesine dönecek olursak, maç öncesi teknik direktör Okan Buruk'un yapmış olduğu açıklamalarda standart bir oyun ve iyi bir oyunumuz var. Bunu yakaladık ve bunu devam ettirmek istiyoruz şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. Ancak Galatasaray maça iyi başladığını ve güçlü bir oyun ortaya koyduğunu söylersek biraz yanlış olur. Öncelikle maçı üç ana bölüme ayıracak olursak sıfır otuz üç arası yani kırmızı kadar, karta kadar olan bölüm ile otuz üç kırk beş arası kırmızı kart sonrası bölüm Galatasaray'ın daha kötüye giden bir görüntüsü vardı. kırk beş ile doksan arası üretkenliği bol, skor yapma konusunda sıkıntı yaşayan bir takım. Galatasaray'da ilk yarıda enerji düşüklüğü vardı. Bu geçen hafta oynanan Alanyaspor maçından kalma bir moral bozukluğu olarak değerlendirilebilir. Ancak ikinci yarıdaki iştahlı takım ilk yarıda neredeyse yürüyerek maçı bitirdi. Öte yandan Kerem Aktürkoğlu'nda ciddi bir düşüş gözle görülür bir şekilde görünüyor. İlk yarıda bekini çok kovalayan bir durumu yoktu ve Kouassi'yi Emre Taşdemir'le çok baş başa bıraktı. Öte yandan takımın atletizmini çeken Sacha Boey gibi bir mekanizma olmayınca temponun yüksek olmasını beklemek biraz hayalperestlik olur. Yerine oynayan Dubois çok atletik bir bek değil. Nitekim ikinci yarıda Okan Hoca Kerem'in performansından çok memnun olmayacak ki kırk beşte oyundan aldı. Kerem ayağına gelen bu fırsatları cömertçe harcamaya devam ederse formaya hasret kalacağı günler yakındır. Açıkçası Kerem'in ilk Galatasaray'a imza attığı dönemde dahil olmak üzere ben bu sezon ilk defa Kerem'i bu kadar savruk ve dağınık görüyorum. Umarım bir an önce toparlar.
Maçın ikinci yarısına bakacak olursak rakibin on kişi kalmasını daha iyi değerlendirdi Cimbom. Sergio sorumluluk aldı ve Cimbom'un ataklarına yön veren adeta bir orkestra şefi gibiydi sahada. Geçen hafta Okan Hoca'ya en büyük eleştirim oyuna yapmış olduğu müdahalelerdi. Herkes puan kaybını hakemin Sacha Boey'a gösterdiği kırmızı karta yordu. Ancak bu Galatasaray'ın ne ilk ne de son defa on kişi kalacağı bir maçtı. Bu sezon özelinde Galatasaray'da tek dokunulmaz kişinin şahsi kanaatim Sergio Oliveira olması gerektiğini düşünüyorum. Topu onun kadar doğru kullanan, takımını atağa hazırlayan ve onun kadar üst bir seviye oyun, oyunun iki yönünü oynayıp yüksek bir yaratıcı bulmadan Sergio'nun bütün maçlarda doksan dakika sahada kalması gerektiğine inanıyorum. Sergio'nun ikinci yarıdaki üretkenliği rakip kaleye yirmiden fazla şut attırdı Galatasaray'a. Gerek Karagümrük kalecisi Viviano'nun becerisi, gerekse Galatasaray forvetlerinin gününde olmaması sebebiyle skor sıfır ikide takıldı kaldı. Ancak Galatasaray'ın bekleriyle oynamış olduğu ve oturtmuş olduğu bir oyun kültürü var. Kanatlar içeri, bekler bulduğu koridorlarla ileri. Bu oyunun temeli sağlam. Fakat bunun üstüne ekstra koymaları gerekiyor sarı kırmızılı ekibin. Kronolojik sırayla devam ediyoruz ve geldik Beşiktaş'a. Kara Kartal'da yeni dönem. Şenol Güneş geçtiğimiz hafta siyah beyazlarla sözleşme imzalayarak ikinci dönemine merhaba dedi. Ayağının tozuyla ilk maçına Ümraniyespor karşısına çıktı. Bu kadar kısa sürede takıma çok bir etki etmesi çok doğru değil. Bu takımın analizini çıkarmak için de elimizde herhangi bir veri yok. Bu sezonluk bir veri olmadığı için ancak Şenol Güneş'in birinci dönemiyle bazı kıyaslamalar yapabiliriz. Öncelikle hücum futbolunu seven bir teknik adam Şenol Güneş. Gittiği hemen hemen her takımda bütün planını gol atmak üzerine kurmayı sever. Fakat bunu yaparken yüksek bir tempodan ziyade maçın belirli aralıklarında şiddetli bir pres ve genelinde ise topa hükmetmek stratejisi üzerine kurulu bir oyun sistemi. Üze ilk maçında bunları bize gösterdi. Oyuncu tercihleriyle de dokunuşlarını yaptı. Valerien Ismael döneminde ilk on birini unutan Cenk Tosun ve Mert Günok gibi isimler Şenol Güneş'in takımın başına geçmesiyle beraber ilk on birdeki yerlerini aldılar. Cenk Şenol Hoca her ne kadar Cenk'i kanatta gösterse de ikinci bir forvet gibi kenar ortalarında forveti ikilemesini istedi. Cenk hocasının güvenini boşa çıkarmadı ve attığı iki golle yeni hocasına merhaba dedi. Dediğim gibi hocanın genel oyun planı bu yönde. İlerleyen haftalarda daha faydalı veriler elimizde olunca Beşiktaş analizine daha detaylı gireriz. Şenol Güneş'in ikinci dönemi Beşiktaşlılara hayırlı olsun.
Ve geldik maç analizi videosunun son maçına. Fenerbahçe hafta içinde Rennes ile yüksek bir efor sarf ettiren bir maça çıktı. üç sıfır geriye düşen Kanarya skoru üç üçe getirdi. Akabinde İstanbulspor maçı ve deplasman tribünleri önünde atılan beş gol. on iki haftası geride kalan ligde on bir maçta atılan otuz dört gol, toplanan yirmi altı puan ve bir maç eksiğine rağmen zirvede olan bir Fenerbahçe. Jorge Jesus tüm klişeleri tek tek yıkıyor. Önce rotasyon polemiği, ardından üçlü dörtlü tartışmaları ve gün sonunda Fenerbahçe maç eksiğine rağmen toplamış olduğu yirmi altı puanla ligin zirvesinde yer alıyor. Hafta içinde Rennes maçında sakatlanan Gustavo Henrique'nin yokluğunda Sarı lacivertler dörtlü savunmayla çıktı sahaya. Ancak Kanarya için değişen sadece rakamdı. Oyun anlayışı veya ritminden pek bir şey kaybetmemiş gibi duruyorlardı. Uzun zaman sonra Alioski ve Zajc ilk on birde görev aldı. Maçın analizine geçecek olursak Fenerbahçe dört dört iki şeklinde sahaya yayıldı. Willian Arao stoperlerin sağına veya soluna kırılarak o hattı üçledi. Yarı stoper, yarı orta saha gibi oynadı bu maç. Defanstan genellikle Ferdi üzerinden çıkmaya çalıştılar. Ferdi top tekniği ve oyun görüşü sayesinde Fenerbahçe'nin oyun kurulumundaki rolü çok büyük. Öte yandan kanat gibi oynayan Emre ve İrfan Can sahada half space diye tabir edilen bölgelerde topla buluşmaya gayret gösterdiler. Bunun nedeni merkezden kaleye daha yakın olup ikiye birlerle rakip ceza sahasına inmek ve Alioski ve Ferdi'nin hücum gücünden daha rahat faydalanmak için. Onlar da ileride koridorlar yaratmak, ikisi de birebir de rahat adam geçtikleri için bekin markajından kurtulmak adına da kendilerini içeri atarak oynuyorlar da olabilirler. Bek onlarla birlikte rakibe gelirse topu kanatlara açarak oyun boyunu uzatıyor, takibe gelmezse yüzlerini kaleye dönerek pozisyona girmeye çalışıyorlar. Gerek pas oyunu gerek Crespo gibi bir pres makinasının bugün on birde olmaması nedeniyle top kapma konusunda yine başarılı bir sınav verdi Fenerbahçe. Bu kadar rotasyona rağmen oyuncuların yorgun halleri de gözden kaçmadı. Öte yandan kazanılan toplarda az temas edilerek en kısa sürede kaleye gitme işini çok rahat yapıyor Fenerbahçe. Bu hücumlar her ne kadar geçiş veya kontra atağa dayalı olsa da çok tekrar edilen ve basite indirgenmesi gereken bir hücum seti var Fenerbahçe'nin. Topu kaptıktan sonra kimin nereye koşacağı ve kime pozisyon hazırlanacağına kadar her şey planlı ve programlı. Bunların bir maçta hepsinin ters gittiğini düşünürsek bile Fenerbahçe'nin müthiş derecede bir duran top repertuarı var. Biraz detaya inecek olursak maçta Fenerbahçe'nin atmış olduğu beş golün üçü Fenerbahçe'nin topu geri kazanıp hücum etmesinden geliyor. Fenerbahçe bu konuda ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu gösteriyor.
Gireniyle çıkanıyla, tribünde oturanıyla, sahada kim olursa olsun Fenerbahçe topu geri kazanma süresini çok önem veren ve kazandığı toplarla en kısa sürede kaleye inmeye gayret gösteren bir takım hürriyetinde. İstanbulspor ve Fenerbahçe arasında ciddi derecede bir güç farkı var. O yüzden bu maç Fenerbahçe'nin oyununda bir kıstas mıdır? Bence değil. Ancak yarışmış olduğu başka kulvarda da aynı özelliğini devam ettiriyor Fenerbahçe. Bu da bu başarının sürdürülebilir olduğunun bir gerçeği. Bu durum Fenerbahçe taraftarını ciddi derecede memnun eden ve taraftarın stadı doldurmasındaki en önemli faktörlerden biri. Her kulvarda takımın bir kimliği var ve asla ama asla vazgeçmeyen, üçü atsa dördü kovalayan bir takım. Bu maç özelinde rakibin zayıf olmasının yanında Fenerbahçe yoğun maç temposundan ya da sakatlıkların çoğunluğundan mıdır bilinmez. Ancak istediği oyunu sahaya bir türlü yansıtamadığını görüyoruz. Bu durum bile Fenerbahçe hakkında bir şeyler görmemizi sağlıyor. Fenerbahçe skor potansiyeli bakımından çok yüksek bir takım. İlk bölümde Galatasaray'ın güçlü bir oyunu olduğunu ancak bu oyunun üzerine bir şeyler koyması gerektiğini söylemiştim. İşte Fenerbahçe'nin hücum repertuarları oldukça geniş. Bu galibiyetler ve geri dönüşler şans veya tesadüfi durumlar değil. Toparlayacak olursak Beşiktaş'ta ikinci Şenol Güneş dönemi gösterişli başladı. Galatasaray'da oyun olarak bir şeyler görüyoruz ancak süreklilikten emin değiliz. Fenerbahçe'de ise işler iyi gitmeye devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.